<laughs> yaktım kafayı yaktım tertemiz Baktım geçmişe şimdi neredeyiz Başlangıç değil biten yerdeyiz biz görüşürüz değil en başından beri bahanen Hazırdı neden yapmadın bazen Dostumdun bazen Ailem gibiydin canımdan yakın bu alem Şahit dünya yansa diyemem İstersin ben önleyemem Bunu sana yazdığımı da söyleyemem Valla üzgünüm bir tanem Ben süslü cümleler söyleyemem Bilirsin sen şeyler Kendi katilime geri dön diyemem hiçbir zaman. Hiçbir zaman, hiçbir zaman Sahiden neredesin canım? Ben savaşıyorum kansızlarla Cidden sen neredesin canım? Ya da boş ver böyle iyice Ya da boş ver böyle iyice ne? Ama cidden ciğerim yani. Ama cidden Sahiden neredesin, canım. Sahiden neredesin canım. Cidden sen neredesin canı? Cidden sen neredesin canım. Ya da boş ver böyle iyice Ya da boş ver böyle iyice ne? Ben savaşıyorum kansızlarla Açık sen neredesin cane Kaldım kurtar boşluklardan Ya da boşver böyle iyicane cane Bıktım daha çok yüzsüzlerden Ama cidden ciğerim ya ne sol yanımda ne Tutmadın mı sahtelikten Korkulardan karakterinden Şimdi gördüm şeytanın gözbebeğinden Dönmem kinimi özlemediğimden ölsem Senle başladığım yolu tek bitiririm Yine sana dönmem dünden naziyim Fark etmez o yüzden artık değilsin günden Benim için Tutmadım adımdayım